Hudutsuz Sevda yedinci bölümüyle büyük raconların kesildiği bir bölümle ekranlardaydı. Dizinin bu bölümü dizi için dönüm noktasıydı. Halil İbrahim Karasu'nun mafyaların arasında yükselişinin hikayesini başlattılar. Yani artık eşkıyalıktan öte iş büyüdü. İşlerin ciddiyetini ortada dönen para ticaretinden anlayacaksınız. Evet, dizi şu anlık süper ilerliyor. Dizide aile içi sahneler de bayağı sürükleyici oluyor. Asiye Leto'nun Edanur hamlesi işe yaradı. Olan temeli oldu. Öte yandan Zeynep ve Halil İbrahim birlikteliği biraz daha öteye gitti. Yarın uzun bir analiz videosu bu kanalda yapıp sizlerle paylaşacağım. O videoda Zeynep ile Halil İbrahim meselesini konuşacağım. O bakıma kanala abone olmayı unutmayın. Letolar bir süre Halil İbrahim'e haraç vermeye devam edecekler. Aslında haraç diyoruz da iş haraçtan öte ortaklığa döndü. Bu işin devamında bir efsane ortaya çıkacak. O efsane de Kurdoğlu'dur. Kurdoğlu çok yakında Halil İbrahim'e yardıma geliyor. Detayları da yarınki videoda bol bol konuşacağız. Hudutsuz Sevda dizi analizlerimizin devamı adına bu videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Yeni videoda, yarınki videoda görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın.